Geçin.
Ya vallahi çok sağ ol ya. Hani bu yaptığın gerçekten az buz bir şey değil. Çok sağ ol.
Önemli değil. Geçin oturun rahat rahat. Ben de şu senin kafandaki yeri temizlemek için bir şeyler getireyim, tamam?
Ben acıktım.
Pizza söyleyeyim mi, yer misin?
Hem de nasıl?
Yapıyorsun? Misafiriz biz burada salak. Bana söyle, ben söylerim. Gelince kuduruyor. Sessiz.
Baba.
Hı.
Dedemler şimdi kesin delirmiştir değil mi?
Onlar zaten deli oğlum. Pişt. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Bak biz burada misafiriz, tamam. Kız gelene kadar uslu, uslu bir insan gibi görün en azından, tamam.
Merhaba, ben Taner Birkan'ın arkadaşıyım. Durumu hakkında bilgi alacaktım. Uyandı mı kendisi acaba? Uyandı mı? Çok sevindim. Tamam, aradığımı söyler misiniz? Ayşegül Çilingir ben. Teşekkürler.
Elin hafiftir inşallah ya. Neden doktor oldun?
Bilmem. Belli bir sebebi yok. Sen neden polis oldun?
Kızlar üniformalı erkeklere bayılır dediler.
Yalnız o genellikle pilotlar ve denizciler için geçerli. Neden atıldın sen?
İftira attılar, güya rüşvet almışım.
Hmm.
Ee, sormayacak mısın?
Neyi?
Gerçekten aldım mı diye sormayacak mısın?
Hayır. Dur.
Ya aldıysam?
Hasta mısın sen ya? Aa, düzgün dur.
Ya herkes aldığıma inanıyor, sen niye inanmıyorsun?
İnanmıyorum demedim.
E inanıyorsun işte.
Sadece oğlunu bu kadar seven bir adamın rüşvet aldığına inanmıyorum. Oldu mu, rahatladın mı? Düzgün dur. Komik olan ne?
Hı?
Komik olan ne?
Yani böyle filmlerde hani kadın adamı tedavi eder ya. İşte o sahnelerden biri geldi aklıma.
Hangisi?
Cüneyt Arkın'ın oynadığı Yaralı Kurt mesela. İzlemedin mi?
İşte filmdeki manası farklıdır tabii.
Neymiş filmlerdeki anlamı?
İşte kadının tedavi ettiği aslında erkeğin geçmişidir. Yani travmasıdır yani. Zaten o yüzden hani filmin bir sonraki sahnesinde de genellikle birlikte olurlar falan.
Ne diyorsun sen ya? Bana bak, sakın aklından bile geçirme ha. Sen beni etkilemeye falan mı çalışıyorsun?
Ben seni etkilemeye çalışıyor olsaydım şimdiye çoktan yatağına uzanmış, sigaramı yakmış, pöfür pöfür içiyordum.
Kalk git, defol, defol çık evden.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Pardon. Tamam, şakaydı.
Hayatımda gördüğüm en zavallı insan değilsen bile ilk üçe kesin girersin.
Ben bu lafları daha önce de duymuştum biliyor musun?
Hiç şaşırmadım. Beyoğlu'nun üçüncü sınıf barlarında senin gibi dikiş tutturamamış kadınlardan biri bunu söylemiştir. Elindeki kadehi de yüzüne boşaltmıştır kesin.
Yok ya, o kadar da kaba biri değildi.
Ha, ne yaptı?
Evlendi benimle.
Dikiş atmaya gerek yok. Ucuz atlatmışsın.
Teşekkür ederim, eline sağlık.